2a kare eşittir 8b artı 9, 2b kare eşittir 8a artı 9 olduğuna göre a artı b toplamı kaçtır? Bu türden işleme baktığım zaman a'lar b'ler gözüküyor. Ben taraf tarafa bunları çıkaracak olursam şu şekilde 2a kare eksi 2b kare eşittir. Burayı artı olarak yazıyorum. 8b artı 9 eksi 8a artı 9 şeklinde yazdım. Burada iki parantezini aldım. A kare eksi b kare oldu. Burada eksiyi dağıtayım. 8b artı 9 eksi 8a eksi 9 artı 9 eksi 9 birbirini götürdü. 8'ler ortak. 8'in parantezini alırsam b eksi a oldu. 2 çarpı a kare eksi b kare idi. Burada 2'leri de sadeleştirirsem burada 4 kaldı. Bu ifade a eksi b a artı b'dir. 2 kare farkıdır. Burada da 4 çarpı b eksi a var. Sadeleştirmek için bakıyorum. Burada a eksi b, burada b eksi a var. Demek ki ben burayı eksi 1 parantezine alırsam eksi 4 çarpı a eksi b halini alır. A eksi b, a artı b eşitlikte yazdım. A eksi b'leri sadeleştiriyorum. Bu durumda a artı b'yi eksi 4 buluruz.